Merhabalar sevgili yay ve yükselen yaylar. Şubat ayında nasıl etkiler alacaksınız? 19 Şubat'a kadar Güneş Kova burcunda, yanında Merkür'le beraber sizin doğum haritanızda Kova burcunda 3. evinize seyahat edecek. Güneş bu alanınızı aydınlatacak. Merkür'ün de burada olması, Merkür iletişim gezegeni, iletişim evinde. Bu ay sizin iletişiminizin iyi olacağını gösteriyor. Bu ay çok fazla karar vereceksiniz, çok fazla düşüneceksiniz. Kafanızda susmayan bir bülbül varmış gibi hissedeceksiniz. Ama olumlu yönden düşünün bunları. Çünkü Merkür burada iyi bir konumda. Üçüncü ev neyi anlatır? Kardeşlerimizi, kuzenlerimizi, yakın akrabalarımızı, yakın çevremizi anlatır. Bunlardan gelebilecek olan haberler, onlarla ortak gündemler, onların hayatında önemli gelişmeler, onlarla iletişiminizin çok olacağı bir dönem. Bir sözleşme, bir imza, ticari bir faaliyet varsa bu konularda destekleniyorsunuz. Bu konularda bir hareketlilik var. Aracınız varsa aracınızla ilgili gündemleriniz olabilir ya da bir araba alma, bir araba satma gibi konular hayatınıza girebilir. Küçük seyahatleriniz de gerçekleşebilir. Şubat ayında bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay 12 Şubat'ta Aslan Burcu'nun 24 derecesinde sizin doğum haritanızda 9. evinizde gerçekleşiyor. 9. evdeki dolunay hayata bakış açınız, inancınız, düşüncelerinizin bu konularda yoğunlaşacağını, bir netleşmeye varacağınızı gösteriyor. Bu dolunay yurt dışı bağlantılı konu, yurt dışındaki bir başvurunuz, bir vize başvurusu olabilir, orayla ilgili bir eğitim, orayla ilgili bir işiniz. Bu konularda uzun zamandır uğraştığınız bazı meseleler artık netleşmeye varacak. Bir mahkemeniz varsa mahkemenizin sonucu elinize geçebilir. Evliyseniz eşinizle ilgili ortak bir durumunuzda bir netleşme olabilir. Ya da onun ailesiyle ilgili bir konu netleşecek. Yayıncılıkla ilgileniyorsunuz, yayıncılıkla ilgili sosyal medya hesabınız varsa buralarda hani bir şeyin peşinden koşuyorsanız artık bu konuda bir sonuca varacaksınız. 18-19 Şubat'tan sonra yavaş yavaş gündemimiz değişmeye başlayacak. 2024 Aralık'tan beri Mars retro hareketindeydi. Hepimizin hayatında önemli etkiler oldu. 2025 6 Ocak'tan beri Mars ilk önce Aslan Burcu'nda etkisini gösterdi. Arkasından Yengeç Burcu'nda bizi etkilemeye başladı. Yengeç Burcu sizin 8. eviniz. Mars'ın burada geri hareketi sizin finansal konularda, maddi konularda dikkat etmeniz gerektiğini, bu konularda zorlanacağınızı gösterdi.
Finansal konularda size ne geldi, ne gitti, maddi tablonuz nasıl, burayla ilgili mücadeleniz arttı, ailevi ortak paranız, biriyle ortak bütçeniz, eşinizden gelecek olan bir parayı, eşinizin maddi tablosunda zorlanmalar, onun gelir kaynağı ilgili mücadelesi artmış olabilir. Miras, nafaka, vergi, borç, kredi, tüm bu konular 26 Şubat'a kadar mücadelenizin halen devam edeceğini gösteriyor. Geçmişte unuttuğunuz bir borç yine önünüze gelebilir. 8. ev sağlığımızda anlattığından dolayı özellikle korkularımız, bilinçaltı korkularımız nüksedebilir. Bu dönemde terapi almanızda fayda var. Travmalarınız tetiklenebilir. Bu dönem terapiler için, enerji çalışmaları için, psikolojik danışmanlıklar için fayda göreceğiniz bir zaman. Burada bu ay sanki birazcık keyifsiz hissedebilirsiniz bu konularda. Ama bu etki 26 Şubat'ta sona eriyor. Yaklaşık Aralık, Ocak, Şubat hep bu Mars'ın <coughs> geri hareketi hepimizi zorladı. Sizi de bu konularda zorladı. Bu günlerin geçtiğini bilirseniz en azından daha rahat atlatırsınız bu günleri. 2025 tüm aileyle size güzellikler getirsin. Sevgiler.